Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz iyidir. Bugün sizlerle beraber DUOMLA Squad Livik'te yargı modundayız gençler. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi geçelim şimdi oyunumuza kardeşlerim.
Oha!
İçeride adam var, onu da vur. Adam atlayabilir lan üstümüze, dikkat et. Nerede adam var lan?
Karşıda.
Patladı, oyna. 2-3 vurdum da oynamadım. Şunu alayım kardeşim.
Babası M4 ile yani şurada M4 var lan.
Ne?
I got supplies.
Babası M4 ile beslemiş sanki. Başka bir mermi şey yapmamış. Sadece M4 sıkmış.
Ha. Olabilir hocam, mantıklı. Yeni gelen kardeşlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Adam geldi lan. Ortaya açabilir adamlara. Bana gelirse şu an Aa, adam gördüm. Geminin üstünde adam var kanka, bir kişi gördün mü?
Sen değil mi zaten? Gördüm.
Gel bana.
Ben değilim ha.
Şurada köşede lan, orada sıkamıyor mu?
Watch out.
Tam onu da baydım.
Açacaklar gibi ha ortaya.
İki baygın attım kanka, bilmiyorum.
Nerede adam? Nereye vuruyor?
Senin baygını çektim.
Bu öbür ikisi nerede? Ses soluk yok kanka. Görmüyorum ben adamları.
Açayım mı ortayı?
Aç. Görürsem vururum. Şu an görmüyorum yani.
Valla önüme bir tane portal açtım ya ne olur ne olmaz diye.
Bir gözüken adam yok şu an kanka. İki kişi gözüküyor ama nerede bilmiyorum.
Ben de göremedim.
Adamlar ileride bir yerde oğlum, baksana şey atıyor.
Lan oğlum P90 verdi. Gel al P90'ları lan.
Altımda oğlum adam, altımda adam. İki tane P90 mı bayılırım.
Hani ne altındaydı?
Bayıldım. İkisini de vurdum kanka.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi oynayalım.
Lan ben scope bulamadım lan. Scope var mı lan orada?
Gel ben sana 3 vereyim.
Şu adamlara bakalım. Şu adamlara bakalım.
Aa oğlum 4 var ya.
Dördü attım işte. Daha yeni buldum attım. Burada vardır. Aa bak buldum. Alt.
Aramızda takip etmeyen kardeşlerimiz sol üstten takibinizi alırım chat.
Solda.
Adamlara sür istiyorsan.
Solda.
Sür sür sür. Vururum ben sür. Bunlar Power'daydı herhalde.
Havuzda mı yoksa tepede mi lan?
Power'dan doğru. Power'ın oradan buradan bir yerden sıktılar ama bilmiyorum. Altta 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 sağda solda.
Ha burada burada.
Sür kanka. Bak arkada drop atmışlar. Drop'a sür istiyorsan. Aa önümüzde adam var sağda.
Bekle önde.
Şu silah çok iyi kanka. Gram sekme yok ya. Oğlum sen can almamışsın ya eşek.
Gördüm gördüm. Gördüm lan bir şey olmaz gördün mü?
Sıkıntı yok vurdum ya.
Olmaz yok.
Burada yeni silah var herhalde. Dur onun mermisini çekeyim.
Çek.
Bakayım bir. Aynen. Yanılmama yaptı.
Sen ondan.
Gidelim. Arkaya doğru git kanka. Burada adam olacağını zannetmiyorum.
Köşelere bakak ya. Ayrıldı bu.
Oğlum alana doğru gir de adam vuralım kanka. Adamlar birbirini vurmasın. Az kill var.
Yok lan alan, diyorum alan birbirini vurmasın da ucunda kalıyorlar hep. Aa bak tepede araç var.
Sür bakalım.
Tek alan içinde olmuyorlar ki adamlar.
Adam yok. Ay ay. Hoppala adamlar AMR'le falan vuruyor. Aha önümüzde soldalar.
Baksana. Adamlar tek alan içinde paylaşmıyor ki.
Sür sür mantardalar kanka.
Abo solda var ha abi.
Gördüm gördüm. Sür lan iki tane var. Sür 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 sür.
Nereye bak. Hadi çekti hıyar ya.
Alan midin içine adam düştü kanka.
Alanın içinde de adam vardı. Aa burada.
Midin içine adam düştü.
Tamam. Dönme sargını dön şeyini dön.
Ben dönerim dönerim sana. Nereye gitti lan bunlar? Allah Allah. Paraşüt gördüm lan burada. Buraya atlamadı mı acaba? İleri mi gitti bir yere? Aa sağ sağ. Bak halayla geliyorlar. Lan oğlum göster de vurayım şunları.
Burada lan. Nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun lan Tolga orada?
Gel. Kanka ben arkamızda zannettim biliyor musun?
<laughs> Yok kanka ben takip ediyorum sen onları.
Ben arkamızda zannettim ya.
Ses de etmiyorum kafan karışmasın diye.
İyi, en sondaki harita işi bende arkada çıktı biliyor musun? Onun için.
Thank you.
Gel gel direkt geç.
Gel gel sür.
Nerede lan oğlum Allah'ım. Gel şunlara bak hele bir bunlar yeni açtı büyük ihtimalle şunu.
Ne açtı?
Gel gel.
Teleport önemli. Sür kanka.
Neden gelmiyorsun?
Daha alana gir la alana gir. 9 saniye var kanka. Ölürüz ha. Bu alan vurur baya.
Portal var ya portala gidelim.
Bende araba şey var. Aa, adam düştü sağ.
Aa adam indi adam indi adam.
Arkada var şimdi şeyde tepeye.
Oyna neredeyse oyna.
Burada. Yok. Önümde. Çek. Bunu da çek.
Bunlar her yerden çıkıyor lan. Kafayı yersin hocam. Aa sol sol sol. Ha sür.
Dedim benzin bitti.
Gel. Bana gel.
Var mı?
Var var. Yanlışına bindin lan değişik.
Tamam,
Aa sağ teleport atmış adam. Taşın arkasında kanka. Yukarıdan git. Bizden kaçabileceğini mi zannediyor anlamadım ama. Küçücük bir yanılgı olması lazım onun için bu durum.
Yok lan adam akıllı isyan biliyor musun o biraz? <laughs> Baktık kaçamayacağını düşün.
<laughs>
Lan burada sanki bir şey fırladı yukarıya doğru ya.
Yo abartma.
Var var var.
Öbürü de burada büyük ihtimalle.
Tamam. Şuradan gireceğim. <laughs> Bitti. <laughs> Evet.
Güzeldi güzeldi. Nice. Büyük ihtimalle. Önüne adam geliyor. Adam benim altında kanka. Bu da bitti. Acele etme kanka. Solumda adam var. Karşımda iki adam var. Nasıl yapacağız?
Altında adam. Şu an yok. Benim sana sesim gelmiyor mu? Niye konuşmuyorsun sen hiç?
Konuşuyorum lan.
Konuşmuyor birader, lan belli değil. Burada adam var lan.
Watch out!
Biliyorum.
Benim üstüm.
Help!
Lan yukarıdaymış. Alttan gelecek ha karşıdan.
Bakacak.
Kask yok ki ya. Tek yedim. Bakacağız, göreceğiz.
Thank you.
Maşallah var adamına. İki bandaj attım kanka da bir kendime gideyim. Benim karşımda adamlar ya.
Lan canı bir lan. Bir şey var, moli var. Çıkma.
Karşı gemi var. Bunu başka bir yere vurdu kanka.
Altında baygını vardı.
Bu da baygın kanka. Emel Hoş diye biriydi o. Baydım en son. Bitti zaten, başka yok. Bana kill yazmadı çünkü. Şurayı bir açalım da oynayalım hocam. Yeni gelen kardeşlerimiz hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayarak destek olabilirsiniz. Takip etmeyen kardeşlerimiz soldan takip alabilir. Ne verdi? Bir AVM versene lan. Oy iyi.
Gelemiyor.
Bu saçmalığı da anlamıyorum. Bana niye hak vermedi bu? Hak yok.
Nasıl atlıyorsun?
Şunu vursana lan.
<laughs>
Watch out!
Ya var ya.
Vallahi da aynı hak vermiyor bana ya. Çok salakça bir şey yapmışlar bunu. Üstünde geziyorum bildiğin yine hak vermiyor. Allah işte.
Adamı çağırıyor.
Lan nerede lan?
Niye yapacaksın <laughs>
Çağırdı büyük ihtimalle. Dünya boştur lo oldu. Bu adam önümüz adam var içeride. Oğlum molu sen mi attın lan? Desene oğlum mol atıyorum diye.
Hmm.
Ölüyordum az kalsın. Konuşmuyorsun konuşmuyorsun sonra ben çıktım kanka, yukarı çıktım, aşağı indim ben direkt.
Çıkmıyorduk ki yukarı zaten.
Molu görünce. Nerede şey halı?
Biraz da traktör eşya burada.
Aa adam şeye indi lan. Başka adam var mı lan? Görünürde.
Hiç kal almıyor oğlum yukarıdan.
Ne? Kanka direkt adam ses gelince buraya oynadık ya, gidiyorum oraya. Bir tane teleportum var, onu oraya açmaya kıyamadım. Arkada adam arkada. Tepede şurada.
Watch out!
Alacağız bekle. Sakin ol. Sakin ol.
Alta girdi lan, altta adam.
Watch out!
Şurada köşede kanka.
Vay son dakika.
Bak sen paşama ya. Üstte lan, vur onu. Üstümüze adam geldi.
Kızım kaç kere öldün sen be? Abo.
Tamam bunlar bitti kanka.
Vallahi.
Sağ adam tam şurada kanka.
Watch out!
Gir lan gir.
Burada kalacağım iki kişi var.
Lan ne taraftadırlar kanka? Etkinlik ne durumdadır acaba? Var mıdır etkinlikte adam? Adam var altımızda.
Var burada. Oh.
Bot mu kanka sür. Buraya demek ki kimse oynamamış kanka. Oynasa bot kalmazdı burada. Bu adamlar burada adam var. Kanka içeri gir öleceğiz yoksa.
Ağzına tükürüm la bunların.
Kanka öyle bir yere durdun ki.
Birisi. Ben yukarıda durduruyorum la. Nerede durdurdun?
Oğlum sana göre yukarıda, bana göre adamların arkasında ben varım. Bana oturtturuyor mermiyi.
Ha balkondayız la, balkondayız. Balkonda durdum.
Bir dakika hocam tamam. Olan olmuştur hocam. Gel lan.
Biraz daha gidelim.
Sür kanka.
Gördün mü la tepede? Önümüzde.
Tepe tepe gir görürüm o kadar vururum. Taşın arkasında. Oğlum şu silahı eline. Allah'ın değişiği ya. 3 defa basıyorum kanka silah.
Neymiş lan o?
Alsın diye ya. Tepede adam var kanka.
Tepede bak önümüzde.
Sağdan biraz git de bandaj.
Aşağıdan gidiyorum. Reload'la. Tamam.
Dünya boştur la gerçekten.
Dünya boş türlü. <laughs>
Aa sağ sağ.
Bu adamlar burada.
Canı az da imvur. Oğlum imvur lan canı az. Bir kaldı kanka. Geldi o da tepede tepede. Evet.
Güzel maçtı arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız. İyi ki varsınız. Öptüm sizleri. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.